Yüzü şu an biraz patladı. Sadece onunla dört K çek. Yani güzel dediğime bakmayın zaten. Selamun aleyküm dostlar. Allah'ın rahmeti bereketi üzerimize olsun. Biraz seri bir karşılaştırma olacak. Stereo hoparlörlerin savaşına döndü resmen bu akşam. Sol tarafta Huawei Mate kırk Pro, sağ tarafta Xiaomi Mi on T Pro. Mi on T'de Pro biliyorsunuz, yani Mi on T Pro'da stereo bir hoparlör var ve güzel bir hoparlörü var. Hani bugüne kadar rakiplerini bayağı bir egale etti. Gerçi Poco F iki Pro ile böyle bir şeyde kaldı. Poco F iki Pro bana göre daha güzeldi de yorumlarda gördüm. E, stereo olduğu için akustik olarak daha fazla beğenenler vardı Mi on T Pro'yu. Peki iki stereo hoparlörümüz acaba hangisi daha güzel ses verecek? Hemen ışık şiddetimiz full açık, ses şiddetimiz full açık. İki hoparlörümüz var iki telefonda da. Ana hoparlörler birbirlerine bakıyor. Yukarıdan çıkacak olan hoparlörler bu yana doğru veriyor. Bu öne doğru ses verirken burada bir delik sayesinde yana doğru da ses veriyor. Yani Mi on T Pro. O halde Mate kırk Pro ile başlıyoruz. Aslında devam etmeyecektim ama şuradaki sese kadar gelmek istiyorum. Ondan sonra konuşmak istiyorum.
Let's get down, let's get down to business. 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 Give you one.
Çok güçsüz kaldı. Mi on T Pro gerçekten, e, güçsüz kaldı. Evet, stereo bir hoparlöre sahip ama Poco F iki Pro'da da bana göre Poco F iki Pro'dan daha güçsüz kalmıştı. Burada, e, stereo hoparlörlü bir Mate kırk Pro'dan bayağı bir güçsüz kaldı. Onun için Mi on T Pro'yu ben şu an buradan kaldırıyorum. Onun yerine ben Samsung Note yirmi Ultra'yı koyuyorum. Evet. Asıl zaten rakibi Samsung Note yirmi Ultra'ydı ama arada on T Pro'yu da koymak istedik ki on T Pro'nun da böyle yüksek amiral gemisi cihazlara karşı neler yapabildiğini göstermek istedik. Şimdi sesimiz, ışığımız açık ve sesimiz açık. Yeniden Mate kırk Pro ile en baştan başlıyoruz.
Yani böyle hafif bir farkla sanki Mate kırk Pro daha güçlü gibi geldi bana. Özellikle baslarda çok sert vuruyor.
Let's get down, let's get down to business. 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 Give you one more night, one more night to get this. We give you one more night, one more night to get this. We've had a million, million nights just like this. So let's get down, let's get down to business. Had a million, million nights just like this. So let's get down, let's get down to business. Let's get down, let's get down to business. Let's get down, let's get down to business. Give you one more night, one more night to get this. Give you one more night, one more night to get this.
Got my red dress on tonight. Got my red dress on tonight. Dancing in the dark in the pale moonlight. Dancing in the dark in the pale moonlight. Done my hair up real big, beauty queen style. High heels off. My hair up real big, beauty queen style. High heels off. I'm feeling alive. I'm feeling alive.
Evet, gerçekten ama gerçekten ufak bir farkla Mate kırk Pro Note yirmi Ultra'dan daha güzel ses veriyor. Şimdi ufak bir fark diyorum ama biraz dikkat ettiğiniz zaman şunu fark ediyorsunuz. Baslar daha tok, daha sert. Mate, pardon, yirmi Ultra'daysa baslar biraz pasif kaldı. Fakat burada daha net, daha tok ve daha gür bir sesle ses çıkıyor. Şimdi ne oldu? Hani kanalda şu an böyle aslında son videolar hep böyle stereo hoparlörlerin savaşına döndü. Tabi bu stereo hoparlörlerin savaşında halen <laughs> elimizde Mi on Pro olmadığı için babayı e, hiçbir cihazda test edemiyoruz şu an için. Tabii ki hani baba şu an dinleniyor, öyle söyleyelim. Zamanında birçok <laughs> telefonu e, madara ettiği için şu an dinlenme modunda. Şu an onun altındaki telefonlara bakmış oluyoruz aslında. E, onun altında şu an tahta oturan yirmi X. Yani Mi on Pro'ya kadar zaten Huawei Mate yirmi X kraldı. Fakat Mi on Pro'dan sonra o krallık tacını Mi on Pro'ya devretti. Ve onun hemen ardından halen en tepedeki cihaz diyebiliriz. Kanalda yaptığımız testlerde bu şekilde gördük. Tabii ki biz kulaktan duyduğumuza göre konuşuyoruz. Hani böyle burada bizim <laughs> teknik ekipmanlarımız yok. Teknik analiz yapacak cihazlarımız yok. Kulaktan ne duyuyorsak ona göre konuşuyoruz. Tepede Mi on Pro, hemen altında Huawei Mate yirmi X var. Akabinde şu an elimizde olduğu için şanslıyız. E, Nubia Red Magic beş G var.
Asus R O G Phone üç ile gerçekten çok büyük bir mukayese edilebilecek bir telefon. Belki Asus R O G Phone, e, Mate yirmi X'ten ya da Mate yirmi X kadar da güzel bir ses veriyor olabilir. Şu an elimizde olmadığı için gerçekten, e, onun hakkında tam net bir şey söyleyemiyoruz. Ama kanaldaki testlere göre Nubia Red Magic beş G üçüncü sırada, dördüncü sırada evet işte bu cihaz Huawei Mate kırk Pro geliyor. Bundan sonra, e, dediğimiz gibi şu an için, e, Samsung yirmi Ultra gelmiş oluyor. Hani az önce test ettiğimiz Huawei, pardon Huawei nereden çıktı? Xiaomi Mi on T Pro bunların, e, altında kalan bir cihaz olmuş oldu. Şimdi sırada Sony var. Birazdan Sony ile de bir test yapacağız. Sony ile Mate kırkı yapacağım. Direkt olarak. Hani diğer cihazları yapmayacağım. Mate kırkla zaten Sony'nin hangi sıraya yerleşeceğini hesaplayabiliriz gibime geliyor. Evet. Umarım yardımcı bir içerik olmuştur. <laughs> Ses testiyle sizi biraz meşgul ediyorum bu sıralar. Hakkınızı helal edin. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.
Sadece onda dört tane. Süvari mi? Aa, bu hiçbir şey. Korkmaya gerek yok. Parmağımla bir hendek yapacağım.